Bugün birer saat arayla Yoros Kalesi'ne çevrildi. Sabah saatlerinde Japonların şans sembolü Maneki Neko'ya yapılan cinsel saldırı ve bir Japon vatandaşın harakirisiyle tırmanan gerilim birkaç saat sonra zirveye ulaştı.
Ya kapat şunu be, sana da eğlence lazım ya.
Ya sen ne diyorsun Sebo ya? Bugün var ya bizi Allah korudu o Japon'dan ha.
Sen boş ver Japon'u. Rezil olduk gene. Gene ters takla. Allah cezasını versin ya. Ne zaman düzelecek ulan?
Ya hemen kendini salma be oğlum sen de ya. Bak bizim Sedat senden beterdi biliyor. Gitti bu acı payamlı kör hafıza. Hayatı düzeldi. Derin hocadır ya. Derin hocadır bu adam. Sordum Sedat'a başıma ne geldiyse amenna dedim. Şükrettim diyor ya. Sebo iyi düşün iyi olsun. Olumlu olacaksın toprağım. Gerisi sular seller gibi geliyor ya.
Ne zamana kadar sabretmiş?
Aylar sürdü diyor. Ama sonunda diyor felek bile bezmiş yani. İşleri olmuş çiçek ya. Başka yolu yok Sebo be. Ha? Bir dene ya Sebo. Ne kaybedersin? Ha? Ne kaybedersin?
Şükretmiş diyor ne?
Aynen.
Ben de şükrederim.
Aynen Sebo.
İyi düşün, iyi olsun diyor.
Aynen.
İyi lan. İyi düşün, iyi olsun. Dededen kalma tarla. Olsun. En azından hiç kene kalmadı ama değil mi?
Yani. Sebo telefon yapmışsın.
Ne yapalım oğlum, yaptık.
Hop. Sebo ne yaptın? Sebo.
Olsun. Şarjı bitmek üzereydi zaten.
Kovuldun.
Olsun. En azından elime toplu para geçecek.
Aha tazminat.
Olsun. En azından güzel ayrıldık.
Ya siktir git.
Olsun. Anama da küfredebilirdim. Lan oğlum. Asuman. Yapılır mı lan bana bu? Olsun. En azından iç yüzünüzü görmüş oldum.
Sebo acık yüzün gülsün ya. Sıfata bak. Hısmın ölmüş gibi bakıyorsun. Hem sen sabredersen Rabbim tabağı boş göndermez oğlum. Karşına öyle şeyler çıkarır ki.
Allah aşkına İzzet, daha kötü ne çıkacak?
Sebo, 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 Sebo.
Rabbim tabağı boş göndermiyormuş size.
Sebo iyi misin?
Az bekle, geliyorum ben.
Merhaba.
Merhaba.
Oyun oynamak ister misiniz?
Nasıl?
Mesela bardak oyunumuz var. Şuradaki üç büyük top var ya. Onları atıyorsunuz, hepsini devirmeye çalışıyorsunuz. Eğer üç denemede başarırsanız 100 lira sizin. Deneyelim mi?
Olur olur.
Biraz şanssızız sanki.
Sanki.
Vallahi zoru başardınız, ne diyeyim. O yüzden ya bu oyunda benden olsun mu? Hem bu daha kolay.
Hı hı.
Yumurta ruleti.
Hı.
Şöyle anlatayım. Şimdi bu sepette 30 tane yumurta var. Bunlardan 29 tanesi haşlanmış, sadece bir tanesi çiğ.
Hı hı.
Yumurtaları tek tek başınıza çalacaksınız. Çiğ yumurtayı bulmadan sonuna kadar gelebilirsiniz, 100 lira sizin.
Hı.
Ha ama dokunduğunuzu almak zorundasınız. Deneyelim mi?
Hı hı, olur.
<laughs> Kimsin sen ya?
Sebahattin ben.
Ben de Yaprak.